Merhabalar Abdurrahman Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İyi misiniz?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Yani burada em, benim için çok iyi olanı şey, burada direkt fiyat yazıyor. Sormak gerekmiyor.
Ee, yani bir, <laughs> şimdi e, halkımızın biraz alım gücü geçmişe göre zayıfladığı için insanlar tabii tercihlerini yaparken fiyat endeksli inceliyorlar.
Tabii.
Doğal olarak bütçelerine uygun, e, tamam bir zevk işi biju ama aynı zamanda ekonomilerini de düşünmek zorundalar. O yüzden öncelikli olarak fiyatları e, incelemek istiyorlar. E,
Tabii zaten altın, yani altın zaten bizim hepimizin en büyük yatırım aracı aslında, değil mi altın?
Yani tabii ki e, yani bunu iki aşamalı düşünmek gerekiyor. Bir tarafı elbette ki takı olarak, biju olarak insanlarımız e, kendi zevklerine göre tercih ediyorlar. Ama aynı zamanda da değer kaybetmemesi, çocuğuna kalması, daha sonraki kuşaklara kalması açısından önem veriyor. Yarın tekrar bunu satmak zorunda kalırsam diyor, dünyada her şey başımıza gelebilir. Tekrardan bir ekonomik olarak yatırım değeri taşımasını önemsiyor. Mesela sizlere bazı ürünlerimizden takdim edeyim. Örneğin elimizde üç e, tür e, söyleyeceğim küpeler var. on dört ayar, e, on sekiz ayar ve yirmi iki ayar e, küpeler. Bütün ürünlerimiz sertifikalıdır.
Ha, altı yüz otuz euro.
altı yüz otuz euro, e, gram bilgisi de üzerinde yazması gerekiyor.
Çok iyi.
E, bunu sattığınız zaman yine e, belli bir ekonomik karşılığı olacaktır. E, bir nevi yatırım aracı olarak değerlendiriyor.
Kadınlar e, erkekten boşanırken üzerinde ne varsa ne yoksa onu getirebiliyor.
Hı hı.
Onun dışında hiçbir şey alamıyormuş. Yani eski adetine göre, örfüne göre.
Hı.
O yüzden Rus kadınların çoğu böyle çok fazla pırlantaları falan oluyordur.
Ha. Ha, daha sonra değer kazanması açısından.
Aslında bence burada bütün kadınlar için geçerli değil mi yani <laughs> böyle bir hediye?
Hmm. Yani bir,
Yanında sertifika olursa her zaman bir kardır yani her zaman güzel bir şeydir.
tabii ki.
Onun için bence en önemli hediye her zaman mücverdir, değil mi?
Biz önemsiyoruz özellikle e, bu yatırım amacı düşünen insanlarımız, e, kadınlarımız e, Türkiye'de gün deniyor. Burada da aynı geleneği e, devam ettiriyorlar. Günler düzenliyorlar. Bu günlerde bu tarz altına dayalı e, dayanışma günleri örgütlüyorlar. Bu önemli bir şey. E, yarın bir gün sattığım zaman diyor yine diyor değer kazanması açısından. Örneğin şu reşatlı ya da çeyrekli Küpeleri halkımız gerçekten e, kadınlarımız tercih ediyorlar bu anlamda.
Mesela bunu on sene önce almışım diyelim. O şimdi yani neredeyse beş katı fiyatı olmuştur, değil mi?
Yani iki katı civarında oldu. on sene önce altının gram fiyatı yaklaşık otuz euroydu ama bugün elli civarında, iki katına yakın bir değer kazanmış oldu.
Çok iyi.
Kaybetmiyorsunuz, sürekli kazanıyorsunuz.
Bir de üzerine taşıyabiliyorsunuz.
Tabii
Gerçekten büyük bir keyif e, veriyor. Bir de yanında taşıyabiliyorsunuz. Yani gayrimenkulde de değer kazancı var ama bunu yanında taşıyamıyorsunuz.
Tek taş baktığına göre hayırlı bir nasip mi var yoksa?
Burada mesela şu anda e, buradaki trendler şu anda neler? Yani evlenirken insanlar hangi yüzükler tercih ediyor?
genelde öncelikli olarak nişan töreni dediğimiz ya da kız isteme e, töreni dediğimiz e, kısımda alyans tercih ediyorlar. Bu modellerden hoşlarına gideni seçiyorlar. O kendi parmak ölçülerini alıyoruz.
Bunu çok beğendim mesela. Bu çok rahat mesela. Hiç rahatsız da etmiyor. Uzun yıllar taşıyabilecek bir yüzük.
Tabii, tabii ki.
Oo Vilma, bu sana çok yakıştı.
Yani Anka Gold diğer kuyumcularla karşılaştığı zamandan nasıl bir avantajı var?
Seçeneğimiz çok fazla. E, Fransa'daki en fazla ürünü elinde bulunduran, e, tezgahında bulunduran kuyumcu olarak kendimizi görüyoruz. E, ikincisi aynı zamanda birlikte çalıştığımız e, dört tane ayrı mağazamız var e, Almanya'da. Bizim internet sitemizde ya da e, sosyal medya hesaplarımız üzerinde buradaki ürünlerimizin dışındaki beğenilecek bir ürünleri en geç iki gün içerisinde eğer talep edildiğinde ulaştırma imkanımız var. Bu büyük bir avantaj. E, güler yüz ve e, samimiyet bence en önemlisidir. Onun da bizde olduğunu düşünüyorum. Yani ödemede kolaylık, e, birçok seferde ödeme, taksitli ödeme gibi fiyat e, ayarlamasını yapabiliyoruz müşterilerimize güvene dayalı esas dikkate alarak. Bir diğeri, yani fiyatlarımız konusunda bir müşterimize biz her zaman şunu söylüyoruz. Buyurun şu fiyat, şu gram ürün, şu ayar bu ürün. Başka yerlerde de sorabilirsiniz. Kesinlikle e, ürünümüzün arkasındayız. Daha uygun e, bir fiyat veren bir yer varsa buyurun oradan alın diyoruz. Ama şu ana kadar gayet iyi dönüşlerimiz oldu. E, hiçbir müşterimizden de herhangi bir şikayet almadık. Yaklaşık dört aydır açığız. Her geçen gün e, artan trendle müşteri kitlemizi arttırıyoruz. Bence bu e, önemli bir avantaj.
Bir de şimdi burada ben bunu çok beğendim biliyor musunuz? Bu sağdaki, sağdaki. Çok beğendim. Yani burada biri geliyor söz için, kız isteme. Sonra siz direkt düğün salonumuz da var diyebilirsiniz. O da çok harika. Bunu bir deneyebilir miyim? Bu çok şahane.
Bir de önemli olan e, bu e, bakteriler de yok ediyor. Yani altın ve gümüş aynı zamanda da dezenfekte etmek için çok önemli bir madde, değil mi?
Tabii ki e, yani altın oksitlenmiyor. Diğer metallere göre en önemli mücevher olarak tercih edilmesinin sebebi o. E, estetik olmasının yanında oksitlenmemesi, alerji oluşturmaması e, çok önemli bir şey. Sonuçta insan vücudu insan derisine e, temas ediyor. Bu önemli bir şey.
Neyse, seni takılarla baş başa bırakalım.